Sadio Mane için Bayern Münih'te yolun sonu gözüktü. Alman ekibinde kadroda düşünülmeyen ve adı Fenerbahçe ile de gündeme gelen yıldız oyuncu Sadio Mane'nin yeni adresini sonunda duyurdular. İşte detaylar. Bayern Münih'te kadroda düşünülmeyen Sadio Mane'nin yeni adresi belli oldu. Adı Fenerbahçe ile de gündeme gelen yıldız oyuncu Sadio Mane, Al Nassr ile prensipte anlaşmaya vardı. Uzun süre İngiltere Premier Lig devi Liverpool'da top koşturan Sadio Mane, geçtiğimiz sezonun başında otuz iki milyon euro bonservis bedeliyle Bundesliga devi Bayern Münih'e transfer olmuştu. Ancak Senegalli yıldız, Alman ekibinde beklentileri karşılayamadı. Kadroda düşünülmeyen Mane'nin bu yaz takımdan ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Yeni adresi merak konusu olan Sadio Mane için sürpriz bir iddia gündeme geldi. Uzun süredir kadrosuna katmak istediği Wilfried Zaha'yı ezeli rakibi Galatasaray'a kaptıran Fenerbahçe'nin Mane'yi gündemine aldığı ileri sürüldü. Yeni adresini duyurdular. Suudi Arabistan basınında yer alan habere göre, Al Nassr, Sadio Mane ile prensipte anlaşmaya vardı. Yapılan anlaşmaya göre Mane, iki bin yirmi altı yazına kadar sözleşme imzalayacak ve yılda yirmi beş milyon euro ücret kazanacak. Resmi imzaların önümüzdeki günlerde atılması bekleniyor. Geçtiğimiz sezonki performansı Sadio Mane, geçtiğimiz sezon Bayern Münih formasıyla otuz sekiz resmi maça çıktı ve bu karşılaşmaların yirmi yedisinde ilk on birde yer aldı. Toplam iki bin iki yüz dört dakika sahada kalan otuz bir yaşındaki Senegalli yıldız, on iki gol ve altı asistle skora etki etti. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.